Anladım. Peki sen gördün mü bu evi? Güvenli bir yer mi?
Abi en sosyetik mahalledeyiz ya burada. Çok güvenli burası yani. Kapıda özel güvenlikler falan neler neler.
Ya insan yine de merak ediyor. Şimdi bu İzmir'dekiler rahat durmaz falan, sürekli bir tetikte olmamız gerekiyor.
Yok yok. Seslere soluklara çıkmıyor zaten. Şerif de içeride. O iş bende ya, merak etme sen. Hı. Ya yapımcıyı görmen gerekiyor. Yemin ediyorum uçuracak ya Gülizar'ı net. Nasıl ilgili bir de bonkör. Ama anlam derdi. Kul sıkışmazsa Hızır yetişmez dedi. Dayalı döşeli evin anahtarını çat diye verdi mi Gülizar'a? Al böyle sana kurban olsun der gibi.
Yani müsaade etse ben ona ev ayarlardım zaten. Şimdi yapımcının falan bu işe karışmasına ne gerek vardı?
Ha yok öyle tabii yani. Bak sen benim hayatımda gördüğüm en delikanlı adamlardan birisin. Yani bendeki yerin ayrı ha. Başımın üstünde yerim var. Zaten sürekli arıyorsun, soruyorsun sağ ol.
Peki sen Gülizar'a söyledin mi benim aradığımı?
Yok bir şey deme dedin, demedim yani. Açmadım ağzımı.
İyi mi peki? Yolunda mı her şey?
İyi, iyi ya. Bir sıkıntı yok. Yalnız sana şeyi soracağım yani sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Ne yapacaksın? Hayır yani ben daha ajanlığa ne kadar devam edeceğim yani o anlamda söylüyorum.
Sen hiç merak etme. Vakti gelince yapmam gerekeni yapacağım ben. İçini ferah tut.
Ay Gülizar, ben bu evde dizimizi seyretmem söyleyeyim.
Aa, nedenmiş?
Ay şu manzaranın güzelliğine bak be. Işıklara bak. Hepsinde ne hikayeler. Ben şimdi izler izler neler neler kurarım kafamda. Ne filmler çevriliyordur o evlerde. Aman aman neler neler. Sen de ne güzel besteler yaparsın burada. Kız sepetçiler ne yapıyordur acaba?
9 dansöz tutmuş şimdi coşkulu havai fişekli falan kutlamalar.
Ay şu halimizi görseler Mine ile Can'dan kütler bayılır.
Ya Suzi, bir daha onların adlarını ağzımıza almayalım olur mu? Ben unuttum gittim. Ya hepsini sildim ben. Hatta mümkünse şeytan görsün yüzlerini, o kadar netim yani. Onlar benim için öldü. Zaten yoktular da.
O zaman başın sağ olsun bebeğim. Ben hemen bir helva kavurayım mı? Bak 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 kokusu burnuma gelmeye başladı bile. <laughs> Suzi'sinin bir tanesi. Pamuk kalplisi, popstarı, beste fabrikatörü. Hadi içeri giriyorum. Sen de çok kalma, üşütme.
Kahvem bitsin gelirim.
8 ya. Oh. Ay. Kartal Bey öldü falan herhalde.
Şan eğitmeni randevumuz var. Ardından İmaj Maker'la toplantımız ve bugün de seni dans hocasıyla tanıştıracağım. Hadi hazırlan gidelim.
Anladım. Ay, çok yoğun bir gün beni bekliyor. Tabii star olunca böyle.
Ha bu arada Gülizar, marka yöneticimizin isminle alakalı çok büyük bir derdi var. Sana yepyeni bir isim arıyoruz.
Şş, yavaş. İsmim de cismim de mis gibi benim. Öyle ben sevmem hep benim olmadığım ortamlarda benim adıma karar verilmesini, tamam mı?
Sen artık bir ürünsün Gülü. Yani insan değilsin, öyle düşün.
Değilim. Sinirlenince benim pençelerim çıkar. Sen de öyle düşün. Hop hop sen nereye bakıyorsun ya? Ben senin gözlerini ararım ha. Nereye bakıyorsun sen?
Ha, efendim?
Git. Çekil git ya. Çekil git. Ben giyinip gelirim. Sen dışarıda bekle. Hadi git. Yürü, yürü, yürü. Çık git. Yürü git. Yürü git. Burada bekle beni. Sapık.
Gülü'ye ne bağırıp duruyorsun?
Manyak mıdır nedir?
Bana mı teyze?
Akşam emlakçı gelecek. Tam istediğim gibi bir yalı bulmuş. Beğenirsek gidip yerinde görürüz. Ay hadi inşallah beğeniriz vallahi abla. Ben çok merak ediyorum.
Yalnız yalı falan yani çok rutubetli olur öyle. Hani ben söyleyeyim de sıkıntı çıkmasın.
Ben daha önce de söyledim. Hiçbir yere gelmiyorum anne.
Bu konuyu daha ne kadar konuşacaksınız acaba? Ha? Ben razı değilim sizin gitmenize.
Ay sizin rızanızı isteyen oldu mu? Ha? Ben hatırlamıyorum. Oldu mu rızası?
Hayriye Hanım! Hayriye Hanım koşun!
Bismillah Veysel. Veysel ne oldu?
Koşun, her tarafı polisler bastı. Ne? Polisler bastı. Mandırayı da burayı da polisler bastı.
Abimin vurulmasından ötürü mü?
Hayır. Bahriyeden gelmişler. TMSF her şeye el koyuyor.
Aman Allah!
İşte yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Bize gelen emri uygulamak zorundayız.
Ne oluyor beyler? Ya mümkün değil. Olamaz böyle bir şey. Bizim her şeyimiz yasal.
Bu evi ve mandıraları boşaltıyorsunuz. Üzgünüm.
Anlamadım.
Sabah şirkete de el koymuşlar.
Nasıl yani, hiçbir şey anlamadım ben.
Tuğrul Bey, CFO'muz bizi dolandırmış. Vergi kaçırmış görünüyoruz.
Neden? Hilmi Bey, Hilmi Bey nerede?
Ulaşamıyoruz Hayriye Hanım. Sırra kadem bastı kendisi.
Nasıl ya? Yani şimdi her şeyimizi kaybettik öyle mi?
Eğer devlete borcumuzu ödeyemezsek maalesef evet. O da zaten neredeyse bütün mal varlığınıza denk geliyor. Geçmiş olsun.
İcra memuru arkadaşlar buyurun.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne olacak şimdi?
Bir dakika. Hayır, bir dakika, bir saniye.
Candan Hanım sakin olun.
Ya bizim yasal bir hakkımız olması lazım. Böyle bir şey olmaz.
Yapacak bir şey yok. Çok üzgünüm.
Bu yasal hak size bir hafta öncesinden tanınmış. Lütfen size bildiri de gelmiş. Listemizde her şey yazıyor. Müsaade edin bize işimizi yapalım. Buyurun arkadaşlar.
Bir dakika.
Tamam. Pardon. Arkadaşlar yavaş. Tamam, kimse engel olmuyor. Siz de yavaş. Tamam.
Bu taraftan devam ediyoruz.
Hani Kartal Bey? Benim onunla konuşmam lazım. Ben bu şartlarda çalışamam yalnız. Söylediklerin hiç hoşuma gitmedi.
Oldu. Onun bütün derdi sendin. Ya onun milyon tane işi, milyon tane projesi var. Yani yeni yetme bir kızın peşinden koşacak mı zannettin?
Allah Allah, sen kime yeni etme diyorsun ya?
Fettah, meşe odun var mı yanında böyle ıslandan? Ben bunu döveceğim ha. Pis pis konuşuyor.
Ya bırak ben sizin teki ya. Sen sesine odaklan Gülü, tamam mı? Onu ben halledeceğim.
Gel bakalım Gülü. Hocamız içeride seni bekliyor. Ha, yalnız özel ders bu, adı üstünde. Sen bizi burada bekleyeceksin.
Nasıl ya Fettah neden gelmiyor?
Ne diyorsun ya?
Sen bizi burada bekle.
Sen meşe odunu mu dedin bana? Sonra... Ben meşe odunu değil mi? Kapatırım ben.
Geliyoruz biz. Geç bakalım.
Allah Allah.
Evet. Döndürerek Z ile Z. Önde. Şayet kayıt olursa mesafeni, mikrofon mesafeni ayarlaman için şöyle duracaksın.
Ben biliyorum zaten daha önce yapmıştım. Neyse anlatın tamam. Siz devam edin.
Kulağının birini açacaksın. Sol kulağını açsan daha iyi. Evet, evet, evet. Bu değil. Bu böyle, böyle şarkı söylenmez. Şöyle biraz, evet, kendi boynunu da çok kaldırma. Anladın mı?
Anladım.
Tamam, başlayabilir miyiz?
Tamam.
<laughs> Tamam, bir deneyelim bakalım.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize...